Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Arkeoloji Bölümü çocuklara arkeolojiyi sevdirmek için bir alışveriş merkezinde kazı alanı oluşturdu. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Arkeoloji Bölümü Haydi Çocuklar Kazıya isimli etkinlik ile çocuklara arkeolojik kazı deneyimi yaşattı. Kütahya Seyitömer Kazı alanından bir kesitin birebir kopyasının hazırlandığı stand Kütahya'da bir alışveriş merkezinde çocuklar ile buluştu. Çocuklar bu merkezde arkeolojik kazı deneyimi yaşadı. Sergi açılışında önce konuşmalar yapıldı, açılış gerçekleştirildi. Sergide bir arkeoloğun çantasında bulunan malzemeler ve Seyitömer kazısında çıkartılan tarihi eserlerin kopyaları sergilendi. Arkeoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nejat Bilgen, biz Dumlupınar Üniversitesi Arkeoloji Bölümü olarak 8 yıldır zaten Seyitömer Linyit İşletmesi arazisinde bulunan Höyük'te kurtarma kazıları gerçekleştirmekteydik. Bu yılda devam edeceğiz. Buna dayalı bir müze çalışmamız olmuştu. Şimdi farklı bir boyuta getirdik işi. Yeterince ziyaretçi olmadığını, Kütahya'ya öncelikle tanıtamadığımızı hem müzeye gelen insanların sayısı açısından hem höyüğü ziyaret edenler açısından kendimize de birazcık eksiklik bularak acaba böylese bir alışveriş merkezinde herkesin çok doğal olarak geldiği bir yerde hem bir sergi hem çocukları özel bir oyun ortamına sokarak acaba biz hem höyüğümüzü hem arkeolojiyi hem eski eserleri tanıtıp sevdirme adına neler yapabiliriz diye bu alanı hazırladık dedi. Profesör Doktor Nejat Bilgen çocuklara oradaki kazı alanından birebir kopya ettiğimiz bir alanı hazırlayarak çocuklara oyunvari bir eser buldurma, işte bir arkeolog gibi giyinme, tesisatları elle alma, nasıl kullanılacağını gösterme gibi şeyler yapıyoruz. Aynı zamanda bir boyama kitabı hazırladık. Biz anne ve babaları çocuklar vasıtasıyla arkeolojiye çekmeye çalışıyoruz dedi.
Çocuklara arkeoloji tanıtmak adına böyle bir uygulama yaptık. Arazide çıkardığımız megaron planlı bir yapımızı burada canlandırdık ve içine 4 tane çukur yerleştirdik. Ve çocukların buraya bulmaları için birebir imitasyonlarını yaptığımız buluntuları yerleştirdik ve arazide yaptığımız çalışmaları tam anlamıyla anlatabilmek için onların ellerine mala, fırça ve kürek verdik. Ve yavaş yavaş onlara belli bir eğitim verdikten sonra o buluntuyu bulmalarını sağlıyoruz. Bundaki amacımız çocuklara hem arkeolojiyi tanıtmak hem de bu işin nasıl yapıldığını anlatmaktı. Ve bunda da umarım başarılı oluruz ve bu amacımıza ulaşırız diye düşünüyorum.